See you dedi, see you'lar.
Efendim o hoşça kalın manasında. See you, görüşürüz.
Çatapat Ahmet kim ulan?
Efendim zaten ben bu adamın ismini ne zaman zikretsem başım derde giriyor.
Monşer adamı delirtme. Talimatname açık. Cereyanı tehlike-i vuku, emanetleri mabadına duhulu. Sarih!
Efendim adilane mi? Koca elmas.
Ulan ben müptelası mıyım da bin doları götüme sokuyorum?
Onu bilemiyorum.
Efendim? Beyimiz kıçına kıyamıyor, burada kellemiz gidecek. Gel buraya. Aç şu mendili. Aç şunu.
Maşallah. Bunun bir de tabağı olacaktı.
Al son.
İyi misin?
En azından binliği kurtardık.
Efendim nüktenin sırası değil ama bey baba bizi yüzüstü bıraktı. <laughs>
Bana bak geberteceğim seni ha. Ok yerden çıktı. Hintliler. Ok.
Ne yok ulan?
Galiba hayvan isimlerine hitap ediliyor. Dana burnu.
Adım Richard Thomas, Oxford'da okuyorum. Sadece yaz tatillerimi kabilemle geçiriyorum.
Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben çıkarayım efendim. Kasımpaşa'dan Apaçi Selim'in selamı var desek. Ben çıkarayım efendim.
Buyurun.
Lemi Bey. Sikmeseler bari.
Kenan Bey buyurun.
Hay Allah.
Aziz Efendi bir konsolosluğa haber etsek.
Ederiz.
O boynunuzdakinin özel bir manası var mı?
Anneciğimin verdiği muska. Her türlü musibetten ve badireden korur dedi.